Ediyoruz. Kazasız belasız alnımızın akıyla atlattık.
Nasıl, nasıl geçti? Evet.
Gayet güzel, eğlenceli, hoş. Engin'le, Demet'le çalışmak çok güzeldi. Ee, iyi, hoştu yani. Bir sıkıntı yoktu çok şükür, selam.
Yo- yoğun tempoda da çalışıyorsunuz. Dizi bitti.
Evet, bir e, <laughs> evet bir üç yıl boyunca e, bayağı şey bir, bir şekilde yoğun bir şekilde çalıştım.
Şimdi sinema filmi var.
Şimdi Ocak ayında böyle bir küçük bir kendime bir ara verdim.
Evet.
Şimdi gelen senaryolara bakıyorum, e, okuyoruz, değerlendiriyoruz.
Bir de sinema filmi var Dilan Hanım'la galiba.
E, evet, e, Aşk Mevsimi.
Yakın zamanda. Ondan biraz bahsedelim.
E, tabii o da bu çarşamba günü e, galası yapılacak. E, galiba Cuma günü de vizyona giriyor. Yani ayın yirmi e,
Bugün yirmi ikisi.
ayın yirmi iki, yirmi ikisi, bugün yirmi ikisi, yirmi yedisinde vizyona giriyor.
yirmi yedisi oluyor abi. yirmi yedisi oluyor. beş gün sonra yirmi yedisi oluyor.
Evet.
Aşk
Cumartesi.
Beş gün sonra Aşk Mevsimi.
Mevsimi derken film bir aşk hikayesini anlatıyor anladığım kadarıyla.
E, bir aşk hikayesini anlatıyor işte. Çok böyle bir şey vermeyeyim.
<laughs> Spoiler vermeyeyim.
Çok ipucu vermeyeyim.
Siz kendi rolünüzden bahsedebiliyor musunuz orayla alakalı?
E, tabii bir bir sanat e, e, neyi diyelim, e, simsarı mı desek yoksa bir küratör mü desek, e, bir sanat sanat tüccarı diyelim hadi. E, öyle demek doğru olur.
Güzel bir film olmuştur muhakkak.
E, çok güzel bir film oldu.
Çekimler İstanbul'da,
İstanbul'daydı, İstanbul'daydı. İstanbul'un böyle tarihi mekanlarında, dokularında, e, Yerebatan Sarnıcı gibi, Sultanahmet Meydanı gibi. E, bunun dışında bir de adada da çekim yaptı onlar.
Bozcaada galiba.
Bozcaada'da çekim yaptılar. E, böyle bir iş oldu yani.
Bu arada e, <clears throat> Tuba Büyüküstün, işte sizin e, oyununuz bir de bir Zeytin Ağacı bitti galiba.
Evet, Zeytin Ağacı'nın ikinci sezonu da bitti. Bu yaz bitti onun da çekimleri. Ama ne zaman e, yayınlanmaya başlar o konuda bir bilgim yok. Belki sizin vardır, sizden öğrenin.
Siz orayı çok sevdiğiniz, siz orayı çok sevdiğiniz için biliyorum normal hayatta da.
<laughs> Ayvalık mı?
Orada, evet, orada olmaktan çok mutlusunuz herhalde.
Evet, Ayvalık benim neredeyse yirmi senedir her yaz sürekli gidip geldiğim bir yer.
Ben birkaç yaz karşılaştım sizin orada da.
Öyle mi?
Evet evet. Sürekli gittiğiniz bir kamping alanı var.
Eyvallah, doğrudur. Evet, şimdi söylemeyelim ismini. Çok keyifli bir yerdir.
Evet.
Cunda Adası'nın içinde. Ee, ondan sonra ucuzundan.
Dikkat eder misiniz böyle şeylere?
<laughs> Ya yani şey, şimdi o mekanla ilgili, Cunda Adası'ndaki yerle ilgili o kamp daha çok bir aile işletmesi.
Son dönemde özellikle.
Tabii yirmi yıldır gidip geldiğim için de orada böyle bir, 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 bir aile sıcaklığı, aile ilişkisi söz konusu. Ee, yani bir yerin çok pahalı olması çok iyi olduğu anlamına gelmiyor tabii.
Evet.
Yani e, çok dikkat etmek yerine şöyle diyelim, çok tufaya düşmem demek daha doğru yani.
Projeyi kabul ederken oranın, yani Ayvalık'ın özellikle etkisi oldu galiba, değil mi? Size ilk yani okuduğunuzda senaryo <laughs> olmadı.
<laughs> Yok, olmadı. <laughs> Olmadı, olmadı.
Orası ya çünkü yani sevdiğiniz için.
Olmadı, olmadı. Yok, yok. Öyle değil.
E, sevdikleri sizden istese bir lüks tatile gider misiniz böyle Ege'de?
İşte Bodrum, Çeşme.
Yani lüks tatil benim için, ben bir kere Kaş'a gittim. Ee, çok bir günlüğüne gitmiştim. Üç ay orada bir hamakta <laughs> kendimi yatar halde buldum. Yani çok benim için tatil aslında erken yatmak, erken kalkmak, spor yapmak, dengeli beslenmek. Bundan başka bir şey değil yani.
Bu arada da tiyatro oyunundan bahsedelim. Beşinci sefer galiba.
Evet, e, oyunumuz Gelin Tanış Olalım beş yüzüncü oyununu e, sergilemek üzere. beş yüz oyun bir özel tiyatroda öyle çok kolay kolay kısmet olan bir şey değil.
Evet.
E, hele ki bugün, geçmiş dönemlerde elbette oldu. E, aklıma gelen Ferhan Hoca'nın oyunları e, mesela ilk aklıma gelen. E, ama biz de sekizinci senemizde beş yüzüncü oyunumuzu oynamak üzereyiz. Biz beş yüzüncü oyunu özel bir e, gösterim yapmak istiyoruz.
Evet, onu söyleyeyim.
Bunun için e, dokuz Şubat günü Zorlu'da e, bir gösteri organize ettik. Biletleri e, bugün, yarın e, satışa çıkacak.
Satışa çıkıyor.
E, gösterinin bütün gelirini e, UNICEF'e bağışlamayı istiyoruz. UNICEF'in deprem bölgesinde çocuklarla ilgili yaptığı çalışmalar yararına gidecek bir gösterim olacak. Herkesi de bekliyoruz buradan.
Evet, zaten şeyi de geldi.
Herkese de duyurulur. dokuz Şubat günü e, Zorlu Gösteri Merkezi'nde.
Zor bir süreçti o zaman da altı Şubat e, orası için, yani ülkemiz için.
Evet, hepimiz için çok zor bir süreçti.
Evet.
E, hala da oradaki yaralar e, sarılmaya çalışılıyor. E, yani böyle şeyler
Gitme şansınız oldu mu bilmiyorum ama
maalesef henüz olmadı ama e, gideceğim, öyle görünüyor. Mart ayında orada olmayı düşünüyorum.
UNICEF'te belki bir program ayarlayıp böyle orada bir gösteri.
Evet, öyle öyle bir şey planlıyoruz. Tam olarak bunun gibi bir şey planlıyoruz. E, bir de belki orada e, açık alanlarda, yani tiyatro salonu olmayan yerlerde, e, daha iptidai koşullarda nasıl oynanılabilir? E, elbette ücretsiz olur olursa gösteriler. E, bunu planlıyoruz.
Son dönemde oyuncuların tiyatroya biraz daha böyle ilgi gösterdiği, değil mi?
Şahane, nefis. Bütün oyuncuları tiyatro sahnesine bekleriz.
Hani derler ya oyuncular için e, tiyatro er meydanıdır.
Ermenileri bekleriz, hepsini bekleriz. Gelsinler, e, tiyatro sahnelerini, salonlarını doldursunlar, e, sahneler, sahnelerde bulunsunlar.
Müzikallerle birleştiriyorlar ya son dönemde tiyatroları. Siz nasıl buluyorsunuz?
Nefis, şahane, çok iyi buluyorum ben.
Var mı takip ettiğiniz, izlediğiniz, gittiğiniz?
E, yani söküğümüzü dikemiyoruz, İzlemeye çok fırsat olmuyor. Daha çok uzaktan görüyorum, bakıyorum. E, ama ben son derece e, olumlu ve iyi buluyorum yani böyle şeylerin olmasını. Ee, hiç öyle ya bu da oynar mı, bu da sahneye yakışır mı falan, hiç öyle bir dünyaların insanı değilim. Bence her, her oyuncu mutlaka e, sahneye çıkmalı, böyle bir deneyimi yaşamalı. Yani hiç niyeti yoksa bile e, elli oyun en az oynamalı bence yani.
Evet, peki son dönemde tiyatro, sinemalar için biletler biraz pahalı geliyor ya. Tiyatroda nasıl? Uygun mu sizce yani?
Yani şimdi bu biraz e, Biraz koşullarla ilgili bir şey.
Sizin kendi...
Maalesef e, tiyatro ne kadar iki kalas bir heves gibi görünse de aslında bambaşka değişkenlere tabi. Mekanın kirası, ulaşım bedeli, konaklama bedeli, hele bir de bu iş şehir dışına taşınıyorsa e, giderler artıyor. Giderler artınca bu otomatikman bilet fiyatlarında da yansıyor. Biz elimizden geldiğince e, düşük tutmaya çalışıyoruz ama her ne olursa olsun e, açıkçası yani bu zam şeyinden, bu artan fiyatlardan nasibini almadığını söylemek yanlış olur. Böyle.
Şunu sorabilir miyim ben size? Mesela oyuncular son dönemde tiyatroyu tercih ediyorlar ama e, tercih etmemelerinin sebebi geçmişte acaba maddi gelirinin az olması mı? Sizin gibi tiyatroya gönül vermişsiniz siz, Şevket Bey gibi isimlerin mesela hani yıllardır bu sahnedesiniz ama oyuncuların genelde tercihi acaba bu yönden dolayı mıydı?
Belki
Maddi getirisinin az olması mı sizce?
yani bir kere tiyatroya e, bulaşmış birinin oradan e, vazgeçmesi çok zor.
Evet.
Ama bugüne kadar televizyonda özellikle e, daha çok e, etkin olmuş oyuncuların tiyatro yapmamasının sebebi belki e, yani şey olabilir, biraz endişe duyuyor olmalarından kaynaklı olabilir. Yani çünkü gerçekten tiyatrodaki durum, disiplin, oradaki anlayış, seyircinin gelişi, oradaki gerilim, adrenalin e, çok televizyon setine çok benzeyen bir şey değil.
Tabii kamera, kamera karşısında kestik deyip kesebiliyorsunuz ama tiyatro...
Yani e, tiyatro sahnesinde kestik dediniz mi rezil oluyorsunuz. Yani <laughs> öyle bir dünya pek söz konusu değil yani. Belki böyle bir şey olmuş olabilir. Ama buna rağmen yine de e, bu deneyimi yaşamalarını öneririm. Ya, yaşayanları gördüğüm zaman da mutlu oluyorum.
Ama şunu şunu anlıyoruz demek ki son dönemde tiyatronun geliri de bayağı bir yükseldi. Çünkü hani birazcık daha o tarafa bir kayma.
Yani şöyle diyelim, e, e, iyi bir şey yaparsanız eğer, e, bunun mutlaka bir karşılığı var. Yani bu sadece tiyatroda değil, televizyonda da böyle, sinemada da böyle.
Evet.
Eğer karşılığını bulacağınız iyi bir şey yaparsanız e, bunun mutlaka bir getirisi de olur elbette.
Televizyonda peki iyi bir şey yapmanın karşılığı reyting mi? Yani çünkü e, çok iyi işler, çok iyi işler oluyor.
Elbette. Elbette reyting, reyting. Çünkü e, televizyon sonuçta ticari bir mecra. Orada reklam alan, reklam verenler, e, bu gibi şeyler söz konusu. Ama e, yani sonuçta orası başka ilişkiler ağı.
Evet.
Yani e, size bu işi yaptıran e, bir kanal var.
Evet.
E, işte bu kanalın yaptırdığı bir yapımcı var. Reklam veren var. İşte kuşak kuşak reklam var. Siz daha iyi biliyorsunuz o işleri. E, gerçi dediğinizi şimdi anlıyorum. Her ne kadar reytingin yüksek olması işin iyi olduğu anlamına gelmeyebilir. Ben sevebilirim, bir başkası sevmez ama sonuçta televizyon dünyası izlenme oranına bağlı bir alan yani. <laughs>